Her parti en iyi aday. Tabii ölçüler koymak lazım. Mesela bizim ölçülerimiz vardı. Yani biz adaylarda bir kıstas arıyoruz, bir ölçüyoruz.
Evet, evet.
Ama bazı partilerin hiçbir ölçü aramadıklarını, sadece kimle oy alacağız ya da kimle kazanacaksak onu koyarız anlayışıyla da hareket ettiklerini biz sahada gördük.
Evet, bu da
Ama biz Büyük Birlik Partisi olarak dedik ki hayır, biz ilkeli, temiz ve şeffaf bir belediyecilik şey yapıyoruz, halkımıza vaat ediyoruz.
gördüm.
Dolayısıyla biz ilkelerimize uygun aday, yani şeffaf yönetecek belediyeyi, temiz yani dürüst, doğru bir şekilde yönetecek belediye başkanı adaylarımızla halkımın karşısına çıktık.
Evet, bu da halk tarafından şans verildi.
Yani biz de bir ölçü koymasaydık daha fazla aday gelebilirdi.
Evet, efendim zamanında doğru kullanmak adına diğer sorulara da geçeceğim ben biraz.
Doğru.
Şimdi ekonomi, emekliler dediniz, ekonomi dediniz, seçimi kaybetmekteki ana nedenlerden biri de bu, hayat pahalılığı diyelim.
Hayat pahalılığı çok önemli tabii.
Evet, şimdi biraz oraya değinelim. Şu anda gerçekten insanların en çok konuştuğu konulardan bir tanesi bu. Nasıl bir süreç bekliyor? Ekonomide Türkiye nasıl ilerleyecek? Şu anda mesela siz özellikle KDV'lerde indirim diye söylüyorsunuz bir taraftan. Emeklilere işte bir zam olacak mı? Olması için çalışmalarınız var mı? Mesela dün Çalışma Bakanı'na sordular ama asgari ücret için Temmuz ayında bir zam yok dedi, görünmüyor dedi. Yani nasıl bakıyorsunuz, ne düşünüyorsunuz?
Şimdi şöyle Neşe Hanım,
Bir de seçim sonrası Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir görüşmeniz oldu mu, olacak mı ya da?
sondan başlayayım. Telefonla iki görüşmemiz oldu ama henüz yüz yüze görüşmedik.
Evet.
Ama görüşeceğiz inşallah.
Evet.
<clears throat> Bir diğeri,
Kendisine ne söyleyeceksiniz bize söyleyin buradan, <laughs> biz de bilelim.
evet, çoğunu söyledim aslında burada.
Evet, aslında başlıklar.
Tabii çoğunu söyledim tabii. Şimdi Türkiye'nin acilen yeni, adil bir vergi düzenlemesine ihtiyacı var. Mevcut vergi düzenlememiz adil değil.
Evet.
Yani vergi kanunumuz adil değil. Vergide anayasaya göre esas olan nedir? Geliri yüksek olandan yüksek vergi, düşük olandan düşük vergi, geliri olmayandan da vergi almayacak. Şimdi bizde öyle mi? Hayır. Bizde vergilerin kahir ekseriyeti %70'in üzerindeki dolaylı vergilerden toplanıyor. Yani ben de siz de 10 bin lira maaş alan emekli de aracına benzin, mazot aldığı zaman diyelim litresinde 10 lira vergi ödüyorsa Türkiye'nin en zengini de 10 lira vergi ödüyor.
Evet, bu bir adil şey olmuyor doğal olarak tabii.
Adil değil yani.
Özellikle küçük şirketlerden de bize çok şey geliyor.
Şimdi tabii
Yani bunu ne olur iletin diyorlar.
şimdi mesela en sonki mevzu, bir de Türkiye tabii vergi cenneti. Vergi kaçırma oranı çok yüksek.
O da var.
Yani herkes vergisini ödemeyen çok insan var.
Maalesef.
Maalesef. Şimdi gelişmiş bir ülkede, Almanya'da bir kişi vergi kaçırabilir mi ya da aklından geçirebilir mi?
Mümkün değil.
Geçiremez. Zaten herkes vergisini hakkıyla ödese Türkiye'nin bir gelir problemi olmaz.
Değil mi?
Yani emeklisi de rahat maaş alır, herkes. Tabii başka şeyler de var, tasarruf da var. Ama bir kere vergi kanunumuzun düzeltilmesi lazım. Şimdi palyatif çözümler. Efendim neymiş? İşte restoranlar, kafeler, gıda satanlar %1'den alıyormuş, %10'la efendim ya da 18'de şeye satıyormuş müşteriye. Bunun için biri 10, 18'i 20 yapalım. Böyle bir düşünce, tebliğname gündeme gelmişti. Ben onun üzerine açıklama yaptım.
Evet.
Bunlar çözüm değil. Yani sen şimdi birisi kaçırıyor, birisi kaçırmıyor. Sen şimdi kaçıranı tutamadığın için kaçırmayanların hepsinin üzerine o yükü yüklüyorsun. Bu doğru değil. Yani bu doğru değil. Gıdada KDV oranının artırılması doğru değil. Ben bunu kabul etmiyorum. Yani önemli olan adil bir vergi sistemi ve dediğim gibi kaçağın önlenmesi. Bunun yapılması lazım. Şimdi asgari ücretli vergi kaçırabiliyor mu? Kaçıramıyor. Neden? Çünkü maaşından kesiyorsun ya da işveren onu yatırıyor. Şimdi ya da çalışan kesimler, işçi ya da memur kaçırabiliyor mu? Kaçıramıyor. Ama pek çok kesim kaçırıyor Türkiye'de. Şimdi o kesimlerin burada
Asıl parayı kazanan yani <clears throat> büyük şirketler, büyük hani onları daha dikkatli denetlemek gerekiyor galiba.
tabii ya çok para kazananlar, yani bir sürü meslek grupları var.
Evet.
Mesela ne söyleniyor? Ya kuyumcular çok vergi ödemiyor deniyor. Avukatlar çok ödemiyor deniyor. Efendim işte mali müşavirler, ne bileyim yani böyle meslek grupları var pek çok.
Evet.
Yani bunların pek çok böyle çok iyi para kazanan, yani kamuoyunda da ya bu işi yapan iyi para kazanıyor dediğin meslek gruplarının çok vergi ödemedikleri söyleniyor. Matrahlarını düşük gösterdikleri, yine büyük şirketler ödemedikleri, hak ettikleri gibi yani kazançlarının karşılığını ödemedikleri, hatta kaçırdıkları, hatta bunların pek çoğunda vergi indirimlerine ya da aflara gidildiği söyleniyor. Vergi affı diye bir şey olmaması lazım.
Evet.
Yani bir mesele bu.